Herkese merhaba arkadaşlar. Çok sürpriz bir arabayla S1 rallisindeyiz. Evet, gördüğünüz gibi Ferrari. Ferrari'den rally arabası yaptık abi. 575M arabanın markası bu. İkonikleşmiş bir Ferrari. Ama rally'de kullanacağım. Yani bunu sürpriz forumlarda gezerken duydum. Kullanan birkaç kişi çok övmüş. Yani ben de kullanmak istedim. Bakalım göreceğiz hani Ferrari'den nasıl rally arabası oluyor. Merak etmedim değil ama hani çok övdükleri için denemek istedim ben de dedim. Bir yapalım bakalım. Tabii ki de kırmızı kullanıyoruz. Ferrari başka türlü olmaz. Evet, değişik araba Nissan GT-R. Okey. Milleti görüyorsunuz böyle 4x4'ler. Aman aman. Forza'da atlamalarına nefret ediyorum. İniş zamanında arabayı kontrol etmek çok zor. Tam millet ne yapıyor? Birbirine çarpıyor boyuna. Ben de çarptım yanlışlıkla. Pardon abi. Yalnız Ferrari'ye bakar mısın jiplere? Kafa tutuyorum şu anda rally ile. İleride büyük boylar var. Bakalım yakalayabilecek miyim? Cep takım arkadaşım. Şöyle destek alalım abi senden. Bir şey diyeyim mi? Daha hızlıyım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Vallahi arabanın kontrolünü kaybettim. Tam alışamadım hala. Bu adam için üçüncü olmalıyım. Geçilmemem lazım. Kimdi o görmedim ama. Eyvah, çok kötü atladım lan. Ceza da aldım. Bizim adam da spin attı. Birincilikte Captain Awesome. Aha geldi adam geldi. Allah kusura bakma. Uf.
Checkpoint kaçırmış mı? Yok. Ghost mod olmuş. Adamı şuraya yapıştırıverdim ya. Yazıktır. Lan lan lan. <laughs> Nereye gidiyorum ben? Asfalt görünce kendimi kaybettim. <laughs> Abi hayır. Abi. Bütün yarışım lanet olsun. Asfalt görünce kendimi kaybettim. Araba bir an hızlandı ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu adamı geçeceğim şimdi, puan alacağım. Yemin ederim asfaltta fazla sürmekten oluyor bunlar. Baktım yolu gördüm, araba kaptırıyor gidiyor dedim, asfalttan gittim. Lan checkpoint soldaymış. Ne oluyor abi? Herkes spin atmış yolda bekliyor. O kadar aptallık yaptım, kaza yaptım, 5. bitirdim. Öyle bir şey yok. <laughs> Ferrari rallisi. Kaybettik ama evet. Benim yüzümden değildi tam olarak. Orada spin atan bir sürü adam vardı. Volkswagen Beetle attı orada spin. Aha. Benim uçurduğum adam. <laughs> Berbat bir takım arkadaşı oldum bugün. Ki biraz daha konsantre olmam lazım. Araba çok güzel yalnız. Jantlara bakmayın. Jantlar rezalet. Bu kadar küçük olmasının sebebi ama rally olması, yapacak bir şey yok. Bu serbest gezinti, yani finish çizgisine istediğin yoldan varabilirsin. En kötü olduğum yarış tarzı. Milleti takip edeceğim. Ne kadar kişi geçersem o kadar kârdır. Şu Fiesta'ları ben de denedim. O kadar zor ki kontrol etmesi. Rally Fiesta'ları. Şu sağımdaki işte.
In 200 meters, turn left.
Okey, buradan giden var. Çoğunluk buradan gidiyor ama. Bunları takip ediyorum. Dur bakalım. Asfalta gitmek istiyorlar. Okey. Biz de geliriz. Pardon.
Yalnız Ferrari bu kardeşim. Böyle yetişemezsin kolay kolay.
At the roundabout, take the second exit.
Evet. Düzgün gelirsek devam.
Turn around when it is safe to do so.
Çok iyi. Sese bak. S1 Klasis'in 350. 7. vites yok. Yok. Daha gitmek istiyor araba.
Turn around when it is safe to do so.
Kafam şişti dışarıda. 2 kilometre kaldı. Otobandan çok hızlı geliyormuş demek ki bunu. Adamı takip ediyorum.
Recalculating route.
Lan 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 lan. <laughs> Taf. Geçeceğim ona da.
In 200 meters, turn right.
Ağaca maca çarpmazsak iyidir, hadi giriyorum bakalım. Şimdi Allah belanı versin. Sıkıntı yok. Hala öndeyiz galiba takım olarak. Lan oğlum lan. <laughs> Bu kadar rezalet yarışamazdım herhalde. Olsun. Sonuçta takım oyun. Toyota AT37 mi? O ne be? Bir yıldır oynuyorum şu oyunu, daha bilmediğim bir sürü araba var. Kaptan Asım yalnız iki yarıştır birinci. Nemesis. Bu adam çok güzel yapmış lan Fiesta'yı. Çok güzel gözüküyor. Olsun, bizim Ferrari'nin de gideri var be. Yaşına göre. Bu checkpoint'te normal yarış. Yanındaki yeni kasa Raptor. Ben o zaman A'da kullanırdım. Şeyde değil, S1'de değil. Bizden biri çıkmış. Yuh. Ayıptır be. Hadi düzgün oynuyoruz. Hadi. Çok arkada başladık ama olsun.
Hız bizim avantajımız. Araç hala asfaltta çok daha iyi. Asfalta girdiği anda kendine geliyor böyle. Bu yarışta yanlardan uçmak kesinlikle eyvah eyvah. Dezavantaj. Yanlardan uçmamaya çalışın. Millet şekil şekil geliyor yanımdan. Biz öyle kayamıyoruz abi. Yapma be. Hiç risk etmeyeceğim boruların içinden. Anam çok güzel uçtu adam. Lan yavaş oğlum ya. İnşallah hepimiz sığarız oraya. Abi ne oluyor? Yine ceza yiyeceğim. Yemedim. Aha Captain. Aa Toyota o okey. Temiz Jeep. Kaptan mükemmel geldi. Fiesta çok laglanıyor. Korkmuyor değilim. İnşallah ghost yapar. Ha. Yok durmuyor araba. <laughs> GG. Dördüncü sıra. Bir şey diyeyim mi? Hiç fena değil. O kadar yanlış sürdüm. Hani alışamadım. Ama Ferrari yani rally'de hiç fena değil. Eğlenmelik. Şu bak karşıda şey var. Jeep Trailcat var. Bizde de varmış gerçi de. Bu araba kadar hızlanıyor ama o arabayı süreceğime Ferrari'yi sürerim daha iyi. Niye diyeceksin? Bu araba kontrol etmesi ve atladıktan sonra, yani tüm sektörünü atladıktan sonra yani tekrar düzgün yerine gelmesi en zor araba benim için en azından. Yani bir yerden atlanıyorsun. Arabanın teker, dört teker yere değdiği anda spin atıyor araba. Yani böyle bir şey yok. Hop 2-1.
Gene belalı yarış. Kesin ya bir ağaca ya bir binaya bir yere gireceğim sonlarda. Çok güzel Ferrari be. Onlardan da biri çıkmış. Hadi bakalım. Soldan gidersek çok sıkıntı ama. Ağaçlıklar var ileride çok. Galiba yoldan gideceğim. Lan. Adam niye ters duruyor?
Turn around when it is safe to do so.
Adam biz niye ters durduk lan? Evrim döndü.
Recalculating route. In 400 meters, turn right. In 200 meters, turn right.
Şuraya girmeyeyim.
In 100 meters, turn right.
Yok oraya da değil, oraya da değil. Ağaç var orada.
In 200 meters, turn right. Turn right.
Bizimki ağaca girdi. Yok abicim düz devam. Ey yavrum.
In 200 meters, turn right. In 400 meters, turn right.
Bu sefer kaza yapmak istemiyorum. Açıklıktan yavaş yavaş gidiyorum da bakalım.
Meters, turn sharp right. In 100 meters, turn right.
Burada çarpabileceğim ağaç maç yok.
In 200 meters, turn sharp right.
Galiba ileride ormana gireceğiz. Dur bakalım. Evet, ormanı gördüm.
In 200 meters, turn right. Recalculating route.
Çok dikkatli olmam lazım burada. Çok büyük risk alıyorum ama.
Turn around when it is safe to do so.
Hadi oğlum. Çarpma. Çarpma. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olur o kadar. Karşıda mı? Karşıda. Şeyden geçemeyiz. Gölden. Buradan dolanacağız.
In 400 meters, turn sharp left.
Gölden mi geçiyoruz bizimkiler? Allah.
In 200 meters, turn left.
Üstüme ağaç çıkıyor adam ya. Adama yara yara gidiyor. Biz de gidebilir miyiz? Gitmez miyiz be?
Ferrari bana dava açacak ama olsun. İyi, ikinci bitirdim. Ve mavi takımdan herkes puan aldı. Adamlar 0 diyecektim. Bir kişiyi geçmişler. Olsun. Ya ne oldu Toyota? İkinci olup duruyordun. Kaçıncı yarış bu? Üçüncü. Üçüncü mü? Dördüncü mü? Hiç saymadım. Dur şimdi bakarız. 3-1 galiba hükmen galip olacağız. Aynen. Geçmiş olsun gençler. Ferrari rallimizle. Tekrar rankımızı atladık. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Ferrari ile S1'de rally yaptık. Yani denemelik bir araba oldu ama hiç pişman değilim. Oynaması zevkli yani. Evet, rally arabası değil, rally'e uygun değil ama yine de çok hoşuma gitti araba. Denemenizi tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.